Travmatik olaylardır, başka şeylerdir. Bir şekilde aslında aldığımız nefesi manipüle ediyoruz. Yani nefesimizi ne kadar düzgün kullanırsak aslında hayatımızdaki bütün alanlarımızı etkileyen bir şey. Nefes terapisi zihni çok rahatlatan bir şey ve kaygıyı da azaltan bir şey.
Kaç seansta benim hayatım tekrar bozulan bu düzenim normale döner? Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler.com'a hoş geldiniz. Sağlıktan haberlerle karşınızdayız. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu ve kıymetli partnerim Arya Nigar Özçetin'le birlikte yine çok kıymetli misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz.
Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli konuğumuz nefes terapisti ve oyuncu Büşra Korkmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok mersi. Sizi gördük, daha iyi olduk. Ya bu nefes terapisti olmak son dönemde bir trend haline geldi. Eskiden bu kadar fazla yoktu.
Evet.
Hani spikerlik, sunuculuk, televizyona hazırlık ya da sizin diğer uzmanlık alanınız, oyunculuğa hazırlıkta hani bir ses nefes artikülasyon çalışması yaparız, diyaframı besleriz falan.
Hı hı. Tabii.
Ama bunun sağlıkla entegre hali değil mi nefes terapisi?
Hı hı. Evet.
Anlatsanıza bize, nedir bu nefes terapisi?
Nefes terapisi tam olarak şöyle bir şey. Şimdi bizim doğuştan mesela bebekleri bir gözlemlediğimizde aldığı bir nefes vardır. Çok güzel bir şekilde diyaframdan, karından alır, verir. Yani o nefes aslında bir akış halindedir.
Tabii.
Hani bir sonsuz işareti gibi düşünelim.
Hmm.
Nefes alırım, nefes veririm.
Hmm.
O nefes hiç kesilmez ve o akış devam eder. Ama biz yaş aldıkça, deneyimler yaşadıkça, işte travmatik olaylardır, başka şeylerdir, bir şekilde aslında aldığımız nefesi manipüle ediyoruz. Yani nasıl yapıyoruz bunu?
Hmm.
Çok basit bir şekilde düşünelim. Bir şeyden çok korktuk, durdururuz o nefesi. Yani aslında nefesi durdurmak ve onu manipüle etmek o an içinde bulunduğumuz durumla başa çıkamadığımızda bir şekilde o durumu dondurmak gibi düşünelim.
Hmm.
Ve bir süre sonra aslında yetişkin oldukça, devam ettikçe nefes akışımızda bozulmalar oluyor. Yani kesik kesik nefes alıyoruz, ters nefes alıyoruz, aldığımız nefes yetmiyor. Bir şekilde
Göğüs nefesi dediğimiz şuradan nefes alıyoruz.
evet, sadece göğüse nefes alıyoruz, diyaframı unutuyoruz.
Hmm.
Çünkü diyaframda bir kas artık bildiğimiz gibi, yani onu unuttukça çok daha azalıyor aslında onun kapasitesi.
Arya, aslında biz şey yaparız, şöyle anlatırız. Büşra Hanım da katılacak mı bilmiyorum. Normalde bizim arabanın deposu şurası.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bu depo geniş bir depo.
Hı hı.
Ama biz o depo yerine şurayı, şu kadarcık yeri ya da şu kadarcık yeri kullanıyoruz.
Evet.
Haliyle o kadarcık yol alabiliyoruz konuşurken ya da işte günlük hayat aktivitesinde.
Tam öyle, evet.
Doğruyuz değil mi?
Evet, evet. Aslında o nefes kapasitesi dediniz yani o kadar yol alıyoruz.
Hmm.
Yani nefesimizi ne kadar düzgün kullanırsak aslında hayatımızdaki bütün alanlarımızı etkileyen bir şey. Yani hem fiziksel hem ruhsal hem de zihinsel olarak bizim aslında çok etkilendiğimiz bir şey.
Beyin hücrelerine de etki ediyor değil mi?
Tabii ki etki ediyor. Yani hani ne kadar sağlıklı nefes alırsak, ne kadar oksijen alırsak, o nefesimiz ne kadar akışta olursa bizim günlük hayattaki seçimlerimiz, tercihlerimiz, hayatımızı yönlendirme şeklimiz, yaşamdan keyif alma şeklimiz o oranda değişiyor aslında.
Bunun direkt oksijenle de bir ilgisi var. Çünkü sağlıklı nefes iyi oksijen oranına yükselmemizi sağlıyor.
Tabii.
Aynen öyle.
Evet.
Peki nasıl uyguluyoruz bu nefes terapisini?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl uyguluyorsunuz?
Şöyle, bu nefes terapisi bildiğimiz işte burundan alıp verilen meditatif tekniklerden biraz daha farklı. Ağızdan nefes alıp veriyoruz. Yani o nefesi iyice aslında tetiklemek için ve daha fazla oksijen almak için. Nefes alıp ve o nefes tetiklendiğinde sırt üstü yattığımızda vücudumuzda belli noktalara işte baskılar, afirmasyonlar, olumlamalar, soru cümleleri. Yani orada yatan kişinin aslında danışanın tek yaptığı şey ağızdan doya doya nefes alıp vermek. Onun gerisinde biz daha öncesinde konuştuğumuz noktalara göre aslında hani bedende her şey bir yerde gizlidir, kayıtlıdır ya.
Hı.
O noktalara baskı uygulayarak işte çeşitli yollarla oralara daha fazla nefesin gitmesini sağlıyoruz aslında.
Bir tek ayrıldığımız nokta şey var herhalde. Biz normalde öğretilerimizde öyle öğrendik, öyle de öğretiyoruz. Diyafram kasını çalıştırmak ya da diyafram nefesi için solunum C'sini çalıştırın deriz.
Hı hı.
Yani burundan nefes al, ağızdan ver.
Hı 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 hı.
Siz ağızdan nefes al, ağızdan ver diyorsunuz.
Şöyle, burada çok önemli.
Ha.
Normalde sağlıklı bir nefes almak burundan nefes alıp burundan vermektir. Hani bildiğimiz şekilde aslında. Ama tamamen bu tekniğe özgü olan bir şey o nefesi daha fazla tetiklemek için yaptığımız bir şey.
Hmm.
Yani sadece seans sırasında ağızdan nefes alıp veriyoruz. Günlük hayatımızda yine burun nefesine devam ediyoruz.
Bu nefes terapisinin bir parçası ağızdan nefes
Hı hı.
Evet, evet. Hı hı.
alıp ağızdan nefes vermek.
Pekala. Şimdi peki tabii ki bunu tecrübe eden izleyicilerimiz, bunu uygulayacak olan izleyicilerimiz bir terapistle çalışıyor ya da çalışmıyor, bilmiyorum artık ne yaparlar.
Hı hı.
Kendi takdirleri. Bir baş dönmesi yapıyor. Alışkanlıklarımız, çünkü bizim oturmuş bir nefes alma düzenimiz var kaybettiğimiz.
Hı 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 hı.
O biraz fazla oksijenden de oluyor.
Evet, beyne direkt olarak oksijenin
Evet.
Evet.
gitmesinden kaynaklanan bir şey mi bu?
Kesinlikle öyle.
Endişe edilmesi gereken bir durum değil ama, değil mi?
Hiç endişe edilmesi gereken.
Doğru yolda olduğumuzun hatta göstergesi.
Aynen öyle aslında. Şöyle, seans sırasında ellerde ayaklarda uyuşmalar olabiliyor. İşte böyle kalktığında hafif böyle bir baş daha böyle bir güzel olabiliyor. Ama bunların hepsi geçici aslında. Yani o oksijenin hücrelere gitmesiyle alakalı bir şey ve istediğimiz de bir şey aslında. Yani ne kadar hücrelere oksijen giderse, ne kadar gitmeyen yerlere giderse oralarda ister istemez bir tepkime oluşuyor. Bu da normal ve güzel bir şey aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru yapıyoruz. Peki bu terapi kimler için uygun?
Hı hı.
Ya da kimlere değil.
Yani yapılmaması gereken bir durum var mı? İşte şu rahatsızlığınız varsa ya da şu durumdaysanız nefes terapisi alamazsınız dediğiniz ya da nefes...
Gebelik durumu olabilir, ihtiyarlık değil mi?
<laughs> Evet.
Yaş alma vesaire falan.
Hı hı.
Hangi durumlarda uygulanabilir, hangi durumlarda uygulanamaz? Bunu sormak istiyorum.
Hı hı. Yani şöyle aslında birçok durumda uygulanabilir. Hani asla şu durumda uygulanamaz denilecek bir şey değil ama tabii ki bazı ruhsal ve bedensel sıkıntılarda önce doktorla birlikte, yani doktoruna danışmasını öneriyoruz.
Hı hı. Hı.
Ama onun dışında olan psikolojik rahatsızlıklar olabilir. Sadece hayattan memnuniyetsizlik bile olabilir aslında kişinin nefese başlaması için. Yani çünkü nefes
Psikolojik rahatsızlıklara daha mı iyi geliyor?
tamamen çözümü bu diyemem ama çok rahatlatıyor. Yani çünkü nefes terapisi zihni çok rahatlatan bir şey ve kaygıyı da azaltan bir şey. Kaygı çünkü zihnin ya gelecekte ya da geçmişte olmasıyla, şu anda kalamamasıyla alakalı bir şey ya. Nefes terapisi bizi bu ana çok daha getiren bir şey. Ve o yüzden de ruhsal olarak bizi çok daha rahatlatıyor.
Peki ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Bunu merak ediyorum. Ben mesela astım ya da KOAH hastasıyım diyelim.
Hı hı.
KOAH hastalığı işte akciğerlerin artık istediğimiz ölçüde çalışmadığı, bunun da evreleri var.
Hı hı.
Son ya da bir önceki evresindeyim. Ya da ciddi bir astım atağı geçiriyorum.
Hı hı.
Bu durumda danışmanlık alabilir miyim? Yani gelip nefes terapisine katılabilir miyim? Gene doktor raporumu getirmem gerekiyor ya da sizin anlaşmalı olduğunuz bir hekimle mi görüşmem gerekiyor?
Hı hı. Yani şöyle, öyle ciddi rahatsızlıklarda önce doktorla görüşülmesi ve tedavinin devam etmesi gerekiyor ve doktoruna danışması gerekiyor. Yani nefes terapisi almak şu anki noktada bana yararlı olur mu diye evet bir doktoruna danışması gerekiyor.
Olmaz mı? Hı. Doktor onayına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Evet, kesinlikle.
Çünkü destekleyici bir araç
Pekala.
Evet.
nefes terapisi.
Pekala, ben karar verdim. Artık bende bir sıkıntı var ve hani ikna da oldum.
Hı hı.
Doğru nefes almamaktan dolayı işte işin psikolojik boyutuyla ya da mücadele etmek için ilk başta bir nefesi dizginlemem gerektiği konusunda iknayım.
Hı hı.
Ve başladım çalışmaya sizle. Kaç seansta benim hayatım tekrar bozulan bu düzenim normale döner?
Hı hı. Yani şöyle aslında tabii ki kişinin hani yaşadığı olaylara, duruma, bulunduğu şeyle çok alakalı olan bir şey ama genelde haftada bir gün şeklinde 5-6 seansta çok iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı. Yani doğru nefes almayı ya da nefes terapisinden fayda sağlamayı 6 seans, yani ortalama 1,5 ay içerisinde dizginleyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü dil bir edinimdir ya.
Aynen öyle.
Hani nefes de bir şekilde o edinim, Allah vergisi, aslında biz doğru kodlarla dünyaya geliyoruz.
Hı hı. Sonradan bozuluyor.
Sonradan bozuyoruz onu ve yaş aldıkça alışkanlıkları düzeltmek kolay değil.
Bozuluyor, evet. Ne yazık ki.
Evet.
Hani bunu bir eğitmen olarak da söylüyorum. Yani öğrencinin karşısına geçiyorsun, diyorsun ki hayır sen yıllarca hakikaten dedin ama o Arapça hakikat, gerçek ve hakikaten demen gerekiyor. Bakıyor. O Hani bir anda onu şu şekilde düzeltemiyorsun.
Evet.
Hiç kolay bir şey değil. Dolayısıyla çok efor sarf edilmesi gereken bir şeyden bahsediyorum. Peki sizin hayatınız nereden nereye evrildi? Yani nefes hayatınıza girdikçe, bu nefes terapileri işte ya da diğer uygulamalar hayatınıza girdikçe hayatınız nereden nereye evrildi?
Hı hı.
Ne faydası sağladınız?
Şöyle, hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, ben 10 yıldır oyunculuk yapıyorum. İşte tiyatro ve birçok şey. Ve sonrasında nefes hayatıma şöyle girdi aslında, böyle çok nefes alamadığım bir dönemde girdi. Yani çok kişisel bir yerden girdi ve evet, çıkmazda olduğum bir dönemde girdi ve bana çok faydasını sağladı.
Çıkmazlı oldunuz.
Nasıl faydalar sağladı? Daha önce kendimde göremediğim, fark edemediğim çok şeyi fark etmeme neden oldu ve sonrasında atacağım adımları da etkiledi. Orada sağladığım rahatlama, o sağalmalar, kendime bakışım, insanlara bakışım çok daha fazla değişti. Çünkü kendi nefesine odaklandığında, kendi nefes kayıtlarına baktığında aslında kendindeki şeyleri buluyorsun. Yani ve bunu değiştirebilecek olan tek kişi sensin. Hani suçu başkalarına atmak, işte bana şunu yaptılar, bana bunu yaptılar bilmem ne. Bir süre sonra artık bir sonuç vermiyor. Sen kendine dönüp kendinde bir şeyleri değiştirmek mecburiyetinde kalıyorsun ve orada bedensel olarak da çok iyi bir pratik bence. Yani çünkü direkt aslında orada biriken şeylerin sağalması üzerine. Ve bu büyük bir dönüşüm yaşatıyor insana.
Nefes.
Var ya, hiç düşündün mü? İnsan bu tarz yatırımları kendisine, önce senin fikrini alacağım, sonra uzmanımızın fikrini alalım. Bu tarz uygulamalar, bu tarz teknikler ya da bu tarz yık yeniden inşa et cesareti, cabbarlığı <clears throat> ya da öze dönmek belki de.
Hı hı.
Neden biz hep böyle iyice dara düştüğümüzde, sıkıştığımızda, çözüm aradığımızda, çıkmazdayken oluyor? Yani insan gibi niye normal oda sıcaklığındaki koşullarda yapmayız mesela bunu, anladın mı?
<laughs> Değil mi? Aynen. Son noktaya gelme. Öyle alıştık herhalde ya. Yani keşke öyle olmasa. İşte belki de aynen, aynen öyle.
Hani illa kul sıkışınca Hızır yetişsin diye yani. Herhalde öyle bir durum.
O söz haklı çıksın diye.
<laughs>
<laughs>
Hakikaten nedir bu öze dönmek ya da o öze dönmek için illa bu kadar dibi görmek mi gerekiyor? Sıkışmak mı gerekiyor?
Ya tabii ki illa gerekmiyor ama o da çok da gerekiyor gibi de geliyor bana bir yandan. Çünkü bir şeyler yolunda giderken ya da bir şeyler bizi çok sıkıştırmamışken biz içimize dönmek yerine dış uyaranlarla çok daha fazla vakit geçiriyoruz. Yani bize çok daha rahat geliyor, çok daha konforlu geliyor dışa bakmak, dışta bir şekilde vakit geçiriyor olmak. Ama o dışarıda yaşadığımız şeylerden sonra etkilendiğimizde bir mecburi olarak iç mesai harcamamız gereken dönemler oluyor ve bunlar da çok kıymetli.
Şey olabilir mi aslında? Galiba birazcık acı çektiğimizde ya da gerçekten nefes alamadığı noktada nefes terapisine başladığında sanki aldığı o nefes normal zamanda aldığından daha anlamlı geliyor. Belki de sıkışık zamanlarımızda ya da çok kötü zamanlarımızda
Hı hı.
Hı hı.
nefes alabildiğimizde daha anlam kazandığı için çok daha iyi fayda görüyoruzdur.
Evet.
Ama keşke yapabilsek mesela, başlayabilsek hemen.
Hem öyle hem de aslında o sıkışmış olduğumuz zamanlarda bedenimiz bize uyarı veriyor ya. Yani bize bir çıkış bırakmıyor artık.
Hı.
Yani hani sen bir şey yapmak zorundasın gibi bir yerde. Hani bizim o anki günlük koşuşturmalarımızdan belki vakit ayıramayacağımız şeylerle beden bize bir şekilde söylüyor ki hayır ayıracaksın diyor. <chuckles>
Ben mesela şöyle bir durum yaşıyorum. O arifedeyim.
Hı hı.
Bir sıkıntım var, bir derdim var, bir problemim var. Anlattıkça acımın hafiflediği, hani içime dönmek beni daha çok bunalıma sokuyor.
Hı hı.
Hani iç yolculuk, o içsel yolculuk tanımının ne olduğunu daha tam kavrayamadım.
Ben de öyleyim.
Hı hı.
İçsel yolculuk ya da öze dönmek, kendimle baş başa kalmak, ne dersiniz deyin adına. O beni bunalıma sokuyor.
Hı hı.
Hani dışarıda işte ne bileyim Büşra şöyle bir durum var, Arya böyle bir durum var deyip anlattığım zaman hani o acıyı daha dağıtıyor gibi hissediyorum.
Hı hı. Yani şöyle aslında o da tabii ki bir rahatlama yöntemi ama sorunun kaynağını çözüyor mu? O çok önemli. Yani evet içe dönmek, sorunları içeride bulmak çok...
Arkadaşım dostum eşek değilse çözecektir yani.
<chuckles>
O kadar üstüne de yatıyorsun zaten, ne yapayım yani. <laughs>
Niye var o zaman arkadaşım?
Yani hayır o şey hani dağıtmak tabii ki o anlatmak vesaire falan tamamen hani tabii ki o dağınıklık belki de onunla ilgili onu savunduğumdan değil ama o içsel yolculuğun tam olarak o yolculuğu doğru yapamıyorum.
Hı hı.
Eminim de izleyicilerimizin içinde de vardır bunlar. İçe dönmek tamamıyla bir depresif bir ruh hali anlamına geliyor bana. Ama yanlış kavradığımın farkındayım.
Hı hı.
Nerede hata yapıyor olabilirim?
Yani şöyle içe dönüşte tabii ki çok depresif ya da karanlık noktalarımıza da döndüğümüz yerler oluyor. Ama sanıyorum ki aslında orada kalabilmek, o duygu durumunda kalabilmek, hani orayı geçiştirmek değil de orada kalabildiğimizde sanki başka zenginlikler çıkıyor gibi geliyor bana. Yani anlatabildim mi? Hani biraz orada kalmayı da sanırım göze almak lazım. Yani hani biraz depresif olmayı da, mutsuz kalmayı da anlatabiliyor muyum? Biraz orada kalıp orada zaman geçirmek lazım gibi geliyor.
İyice dibe vur, ondan sonra tek çare yukarı çıkmak
Yüzleşme.
Aynen öyle, tam olarak öyle.
zaten. Oyunculukta işinize yarıyor olsa gerek değil mi bu?
Hı hı. Yani şöyle tabii ki nefes çok işime yarıyor ama ikisi bir arada olduğunda aslında öze dönüşe bağlayalım mı? Çünkü tam oraya geliyor gibi konu.
Evet evet, o yüzden sonra. Aha, evet evet. Aha.
Yani şöyle oyunculuk da aslında kendini keşif süreci ya. Yani
O rolü keşfet, kendini keşfet, karakteri keşfet.
tabii ki öyle. Evet, yani beni zaten hani oyunculuğa en fazla çeken şey o oldu galiba. Çünkü İnsanı anlamayı çok seviyorum. İnsanı çok merak ediyorum. İnsanların nasıl olduğunu, neyi neden yaptığımızı. Bunu kendine de çevirdiğinde neyi neden yaptım ben, benim içimde neler var, nasıl Büşralar var gibi bir noktaya çevirdiğinde aslında çok daha içinde zenginlikler olduğunu keşfediyorsun. Ve hangisini seçersen, o an hangisi sana iyi gelirse onu seçip o olma şansını aslında kendine verebiliyorsun. Ve oyunculukta en çok bana yardımı olan şey şu oldu, yargısızlık. Yani oyuncu arkadaşlarım bilir, bir karakteri yargıladığınızda oynayamazsınız. Yani ortaya eğreti bir şey çıkar. Kendi bilincinizle ona işte bir şekilde kalıplarınızı dökerseniz tamamen kendi içinizde o karakteri çıkaramazsınız. Yani oynadığınız karakteri yargılamayacaksınız. Bu
Hatasıyla, sevabıyla, günahıyla seveceksin o karakteri. O sensin yani.
aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, çok doğru.
Evet.
Öze dönmekte de kendimizi yargılamayacağız.
Evet, aynen öyle. Çünkü yani iyi de bizim içimizde, kötü de bizim içimizde, aydınlık da, karanlık da. Önemli olan aslında bunları keşfedip bir dengeye ulaştırabilmek. Yani hani bu vardım oldum gibi bir yol da değil tabii ki. Yani her zaman değişiyoruz, her zaman dönüşüyoruz. O süreçleri dengede tutabilmek olabildiğince.
O empati çok kıymetli bir şey zaten ki orada çok sıkıntılıyız. Yani hangi bebek kötü doğuyor ki?
Evet.
Evet.
Hepsi melek olarak geliyor.
Evet.
Sonradan bir şeyler yaşıyorlar ve bir şey oluyor. Hani o noktada hani iyi insan kötü insan ayrımı yaparken kötü insan derken ne oldu da bu oldu?
Evet.
Ne yaşadı? Ben olsam ne yapardım mı? Hep böyle bir idrak etmek gerekiyor. O konularda mesela kendimi ehilleştirdim. Eskiden daha fazla Bağcı'yı döverdim. Bağcı'yla daha çok muhatap olurdum.
Hı hı.
Şimdi biraz daha suyun öbür yanına bakmayı önce şey yapıyorum. Kendime düstur edindim.
İnsanı daha da rahatlatıyor değil mi ama?
Tabii. Daha kontrollüsün.
Hı hı.
Hiç söylediler mi? Çok sevmem bu tarz şeyleri de. Dikkatini çekti mi? Kime benziyor?
Biz konuştuk.
<laughs> Geldi, o soru geldi.
<laughs> Gözünü aç.
Ya Berrak değil mi?
Berrak, evet.
Evet, evet.
Çok benzetiyorlar.
Çok benzetiyor. Çok benziyorsun.
<laughs>
Hiç de sevmem biliyor musunuz böyle ona benziyorsun, buna benziyorsun. Biri bana dediği zaman acayip bozulurum yani. O kusura bakma ama.
Ben de yani artık alıştım şöyle hani işte Elveda Rumeli ne zaman çekildi? Ben o zaman bayağı küçüktüm.
Hı.
O zamandan beri kime benziyorsa artık ben söylüyorum. Evet, Berrak Tüzünataç.
Evet, benziyor.
Benziyor evet gerçekten.
Gerçekten benziyor.
<laughs> Pekala. Sanat ve yaratıcılık diyelim istersen.
Evet.
Sanat ve yaratıcılık üzerine biraz daha. Tavsiyelerin neler? 10 yıldır bu işi yapıyorsun.
Hı hı.
Ama bir ayrı bir patlama var. Oyuncu olmak için çeşitli kurslara, işte konservatuvar dışında İşte Milli Eğitim'e bağlı ya da olan ya da olmayan çok fazla kurslar var.
Hı hı.
Ve oradan irili ufaklı oyuncu adayları yetişiyor.
Hı hı.
Kendilerine yatırım yapıyorlar. Tavsiyelerin neler? Sektörün içinde birisi olarak.
Hı hı. Yani tavsiyem şu olabilir: kendilerini geliştirmeleri, kendilerini daha çok anlamaları. Çünkü
Çünkü kendini geliştirmekten anladığın ya da anlatmak istediğin çok farklı şeyler var. Hani sadece işte git orada karakter çözümleme, işte ne bileyim bir sürü bir sürü şey var.
Hı hı.
Hani klasik eğitimlerde.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ama senin ruhu ve bedeni beslediğin farklı şeylerin var.
Aynen öyle.
O yüzden hani artı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı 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 hı. Hı hı.
Fayda sağladığın, kendinde yaptığın şeylerden bahsetmek ister misin?
Hı hı. Yani şöyle aslında meraklı olmak gerekiyor. Yani deneyime açık olmak gerekiyor. Farklı şeyler katmaya kendine açık olmak gerekiyor. Bunun için de biraz gerçekten zihnimizdeki de günlük koşullarımızdaki konfor alanından da çıkmak gerekiyor. Yani hani bir oyuncu, bir insan aslında hani hayatı tüm bir oyun olarak düşünürsek sürekli belli kalıpların içinde sıkışmaktansa aslında çok farklı olasılıklara açık olabileceğimizi, deneyimleyebileceğimizi kabul etmek gerekiyor ve her insanın içinde aslında böyle çok merak ederek ya da çok isteyerek yapmak istediği şeyler vardır. Ama yetişkin bilinci bir şekilde onu bastırır. Saçma bulur, gereksiz bulur, belki para kazandırmıyordur,
Tehlikeli bulur.
Evet.
tehlikeli bulur, rezil olacağım diye korkar vesaire vesaire. Aslında biraz bunların bize artık bir şey kazandırmadığını insanlar yavaş yavaş anlıyor. Yani rezil olsan ne olur, korksan ne olur, yani ne olabilir? Ama o senin içinde yapmak istediğin, herhangi bir deneyimlemek istediğin bir şey senin içinde kalacak ve bir gün o çıkmak isteyecek. Yani o sesi hep duyacaksın. Aslında başta belki bunu kabul edince çok rahatlıyor <laughs> insan.
Çok bomba iş ya, düşünsene.
Evet.
Şu hayatta girmek istediğin her şey rol, denemek isteyip deneyimleyemeyeceğin her şey karşına her an çıkabilir. Bak oturduğun yere yaklaşık 6-7 ay önce Sevil Atasoy geldi.
Evet. Hı hı.
Sevil Hanım'la röportaj yaparken şöyle bir şey cümle kurdu. Dedi ki her insan hayatının bir döneminde mutlaka birini öldürmek ister.
Hı hı.
Hatta sordum siz ne zaman istediniz diye. Ona da güzel bir cevap verdi.
Hı hı.
Tabii ki bunun sonuçları var. Günlük hayatın rutini içinde bunu yaparsa mesela ben Arya'yı öldürdüm diyelim ki. Ama hani bunu bir dizi setinde ya da işte bir film senaryosu içerisinde deneyimleyebiliyorsun. Yani nefis körlemek gibi bir şey.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok mantıklı.
Nefis körlemek, Allah bereket versin, denedik yani.
Çok mantıklı.
<laughs> Aynen öyle
İçimdeki o güdüyü rahatlattım biraz
Evet, evet, evet.
ama keyifli olur diye düşünüyorum.
bir şey.
Ne bileyim hani keyifli olur derken Arya'yı öldürmekten bahsetmiyorum.
Evet.
Hani farklı farklı <laughs> farklı farklı hayatın içindeki farklı roller yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet, evet.
Mesela olmak istediğim, yapmak istediğim bir iş mesela düşün.
Evet.
Atıyorum öğretmen. Sahne sanatçılığı ya. Bir gün Emel Sayın gibi gazino sahnesine çıkıp da bir sahne şarkı söyleyeyim falan. Anladın mı? Hani günlük hayatın rutininde tabii ki hani Allah alın yazısı da bunu deneyimlemek zor ama orada mümkün.
Zor.
Evet.
Yani ama günlük hayatında da mümkün aslında baktığında ya. Hani dedim ya böyle şarkı söylemek mi istiyorsun Emel Sayın gibi?
Hı.
Giy o tüylerini tak, çağır arkadaşlarını söyle mesela. Anlatabiliyor muyum?
Ha bu deli.
Hani o deneyimi yaşayabilirsin.
Ha bu deli. Ha deli kırık.
Nefes terapisinin katkıları. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Çok
Çok
<laughs> Rica
ayağınıza sağlık.
keyifliydi.
ederim.
İnşallah nice deneyimlerde buluşalım.
İnşallah.
Yolun bahtın da açık olsun. 10 sene boyunca çok güzel noktalara getirdin kendini.
Teşekkür ederim.
Daha nice güzel başarılarını inşallah gel masamıza otur konuşalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Efendim sağlıktan haberlerle karşınızda olduk. Yine çok kıymetli bir konuğumuz stüdyomuzdaydı. Nefes terapisti ve aynı zamanda oyuncu Büşra Korkmaz bize eşlik etti.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.